Kendine iyi bak. Çünkü hasta olmak çok sıkıcı. Ellerin. Ellerini ne zaman yıkamalısın? Ellerine iyi bak. İstersen çok yakından bak. Yine de göremeyeceksin. Oysa ellerinin her santiminde yaklaşık bin beş yüz bakteri dolanıyor. Çamur, toprak ya da kumla oynadıktan sonra, saçlarını taradıktan sonra, yatmadan önce ve kalktığında, burnunu temizlediğinde, yemeğini yemeden önce ve tabii sonrasında, öksürdüğünde ve hapşırdığında, çiğ et ya da pişmemiş sebzelere dokunduktan sonra, hasta insanlara yaklaşmadan önce ve sonra, dışarıdan eve geldiğinde, kedi, köpek veya başka hayvanları okşadığında, tuvalete girdiğinde ve çıkmadan önce, para, telefon gibi ortak eşyaları kullandıktan sonra ve ellerinin kirli olduğunu düşündüğün tüm zamanlarda ellerini yıkamalısın. İlginç, seni nezle yapan mikropların en sevdiği yer kapı kollarıdır. Hasta birinin tek dokunuşuyla kapı koluna hücum eden mikroplar ondan sonraki on dört kişiye daha bulaşabilir. Ellerini nasıl yıkamalısın? Suyu aç, ellerini akan suyla ıslat ve sabunu baloncukları görmeye başlayana kadar köpürt. Ellerinin her yerini, yani avuçlarının içini, parmak aralarını ve bileklerini sabunla ovuştur. Bunu yaparken içinden yirmiye kadar sayabilirsin. İstersen yirmiden geriye de gidebilirsin. Ellerini suyla iyice durula. Mikroplar nemli ellerde yaşamayı sever. Bu yüzden ellerinin her ikisini de mutlaka iyice kurulamalısın. Tamam mı? Ellerini üstüne sürterek kurulayayım deme. Çünkü böyle yaparsan giysilerindeki mikropları temiz ellerine bulaştırmış olursun. Dişlerin. Dişlerini nasıl fırçalamalısın? Diş macununu diş fırçana nohut büyüklüğünde sür. Bezelye de olabilir. Dişini yumuşak ve daireler çizerek iki dakika boyunca fırçala. Dişlerinin çürümemesi için günde en az iki defa fırçalamalısın. Mesela sabah ve akşam. Diş fırçan sadece senin olmalı. Başkalarıyla kesinlikle paylaşmamalısın. İlginç. Bedenindeki en sert yerin diş minesi olduğunu biliyor muydun? Ama sen yine de nereyi ısırdığına dikkat etsen iyi edersin. Tırnakların. Tırnaklarına nasıl bakmalısın? Tırnaklarını haftada bir defa tırnak makasıyla kesmelisin. Umarım tırnaklarını kemirmiyorsundur. Ayak tırnaklarını da kesmeyi unutmamalısın. Ama bunu iki haftada bir yapabilirsin. Tırnaklarını kesmek için sevdiğin bir büyüğünden yardım isteyebilirsin. Ya da kendin halledebilirsin. Oturduğun yere bir havlu ya da gazete ser. Tırnaklarının fazla uzamış beyaz yerlerini kes. Yere düşen artıkları çöpe at. Tırnaklarını kestikten sonra ellerini ve ayaklarını mutlaka yıka. İlginç, tırnaklarımız yaz aylarında daha hızlı uzar. Ve birincisi her zaman orta parmak tırnağıdır. Saçların ve vücudun.
Saçlarını ve vücudunu nasıl yıkamalısın? Saçlarını ve vücudunu düzenli olarak yıka. Böylece her zaman temiz kalırsın. Saçlarını ve vücudunu önce su ile ıslat. Sonra sabun ya da şampuan ile iyice köpürt. Saçlarını ve vücudunu köpükler eşliğinde iyice ovaladıktan sonra bol suyla durula. Yıkandıktan sonra saçını tara. Saçlarını taradıktan sonra ellerini de yıkamaya biraz önce söz vermiştin. Özellikle kışın saçların ıslak kalırsa hasta olabilirsin. Saçlarını havluyla kurulamaya üşenme. İlginç. Dünyadaki insanların çoğunluğu siyah saçlı. Araştırmalara göre yüz kişiden ikisinin sarı, birinin de kızıl saçları var. Ama saçın rengi ne olursa olsun ayda ortalama en fazla bir buçuk santim kadar uzayabiliyor. Beslenme alışkanlıkların. Nasıl yemek yemelisin? Yemek hazırlamadan önce ellerini mutlaka yıka. Sebze ve meyveleri bol ve temiz suyla yıka. Yıkarken sakın deterjan, sabun gibi temizlik maddeleri kullanma. Zehirlenebilirsin. Ama istersen sirkeli su kullanarak böcek ve mikroplardan kurtulabilirsin. Süt, yoğurt, yumurta ve et gibi yiyecekleri buzdolabı ya da serin yerlerde sakla. Böylece hemen bozulmazlar. Yemeklerinin iyice piştiğinden emin ol. İyi pişmemiş yemeklerde seni hasta edebilecek bakteriler olabilir. Yere düşen yiyecekleri yıkamadan yeme. Yere düşen çatal, kaşıkları yıkamadan kullanma. Tamam mı? Sağlıksız katkı maddeli yiyecekler yerine doğal ürünleri, sebze ve meyveleri seç ki doğal bir ışıltın olsun. Nasıl su içmelisin? Susadığın zaman su içmeyi ihmal etme. Unutma, ellerini yıkamak için kullandığın su içmek için uygun olmayabilir. İçme suyu içerken mutlaka temiz bir bardak kullan. Bardağın temiz değilse ellerini yıkamak için kullandığın suyla yıkayabilirsin. Bardağını başkasıyla paylaşıyorsan her kullanımdan önce mutlaka yıka. Ellerin kirliyse temiz bardağa dokunmadan önce ellerini yıkaman gerektiğini hatırlıyorsun değil mi? İlginç, dünyanın da vücudumuzun da yüzde yetmiş kadarının sudan meydana geldiğini söyleyen olmuş muydu acaba? O yüzden vücudunu asla susuz bırakma. Tuvalet adabı. Tuvaleti nasıl kullanmalısın? Tuvalete girmeden tuvalet kağıdı ya da su var mı kontrol et. Eğer bitmişse kaba su doldur veya yeni tuvalet kağıdı al. Tuvalette klozet varsa ihtiyacını oturarak görmelisin. Kız ya da oğlan olman fark etmez. Tuvalet kağıdını veya herhangi başka bir şeyi tuvaletin deliğine değil çöpe atmalısın. Yoksa tuvalet tıkanabilir. Tuvaletteyken elini yüzüne sürme ve işin bitince kendini mutlaka tuvalet kağıdı ve suyla temizle. İşin bittikten sonra sifonu çek, sifon yoksa tuvalete bol su dök. O da yoksa hızla kaç.
Tuvalette işin bitince elini mutlaka bol suyla ve sabunla yıka. Bence bunun üstünde yeterince durduk. İlginç. Bir araştırma insanların yüzde kırk dokuzunun ıssız adaya yanında ne götürürdün sorusunu yemekten önce tuvalet kağıdı diye cevapladığını söylüyor. Bakalım arkadaşlarım buna nasıl cevap verecek? Sana son olarak şunu söylemek isteriz. Sen henüz bir çocuksun ve on sekiz yaşına kadar da öyle kalacaksın. Bunun tadını çıkarmalısın. Kendine iyi bak. Meraklı gözlerin, bitmeyen enerjinle çok sevimlisin. Bu yüzden kendini sev ve bedenine iyi davran.